Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Rabbimizin izniyle Hafız İmam el-Münziri'nin Et-Terğib ve Terhib diye isimlendirdiği, Türkçe'ye de Hadislerle İslam olarak tercüme edilmiş olan hadis kitabının birinci ciltinde adabına uygun namaz kılmayla ilgili bölümde 22. hadisten yolumuza devam edeceğiz. Bize bu hadisi şerifi Kabisa oğlu Hureys radıyallahu anh anlatıyor. Medine'ye gittim. Ya Rabbi, bana salih bir arkadaş ver diye dua ettim. Ebu Hureyre'nin yanına oturdum. Ona Allah'tan salih bir arkadaş vermesini diledim. Galiba bu salih kişi sensin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğin bir hadisi bana söyle. Umulur ki Allah beni ondan faydalandırır, ben de salih kullarından olurum deyince, Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. Kıyamet gününde kulun ilk sorguya çekileceği ameli namazıdır. Namazını tam kılmışsa azaptan kurtulmuş, umduğuna nail olmuştur. Şayet namazını noksan kılmışsa rezil ve rüsvay olur. Farz namazlarında bir eksiklik varsa Allahu Teala bakın kulumun farzındaki açığı kapatacak nafile namazı var mı buyurur. Varsa eksiği ondan tamamlanır. Daha sonra diğer farzların eksiği varsa nafile ibadetleriyle tamamlanır. 23. hadis-i şerif Ebu Hureyre anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra birine hitaben şöyle buyurdu. Ey Müslüman, neden namazını güzel kılmıyorsun? Neden biri namaz kıldığında nasıl namaz kılıyor diye bakmıyorsun? Bu şekilde hatanı düzeltebilirsin. Ancak şunu da bil ki o kendisi için kılıyor, senin için değil. Sen de kendin için namazını güzel kıl. Zira ben arkamı tıpkı önümü gördüğüm gibi görüyorum.
İbn Huzeyme'nin sahihinde rivayet ettiği hadis şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize öğle namazını kıldırdı. Selam verince son safta bulunan birine seslenerek şöyle buyurdu. Ey falan kişi! Namazı eda ederken Allah'tan kork. Ne biçim namaz kıldığına bir bak. Biriniz kalkıp namaza durduğunda Rabbinin huzurunda yalvarıyor. Bu itibarla Rabbi ile nasıl konuşulur dikkat etsin. Siz benim sizi görmediğimi sanıyorsunuz. Ama ben arkamı önümü gördüğüm gibi görüyorum. 24. Hadis-i şerif Ebu Dehrişen oğlu Osman radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet etti. Bir kul kalbi ve bedeniyle bütünleşerek Allah'a yönelmedikçe Allah onun hiçbir amelini kabul etmez. 25. Hadis-i şerif Fadıl İbn Abbas radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Namaz iki rekat, iki rekat emredilmiştir. Her iki rekatın sonunda oturur, Ettehiyyatü okursun. Sadece Allah'a yönelir, huşu ve hudu içinde ellerinin içini yüzüne karşı tutup Rabbine kaldırarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua edersin. Kim böyle yapmazsa eksiklikler olur. İbn-i Mace'nin rivayeti şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz iki rekat iki rekat emredilmiştir. Her iki rekatın sonunda oturur, Ettehiyyatü'yü okursun. Huşu ve huzur içinde tevazu göstererek Allah'ım beni bağışla diye dua edersin. Kim böyle yapmazsa namazı eksiktir, sevabı azdır. 26. Hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah Teala şöyle buyuruyor. Ben ancak azametim karşısında alçalan, büyüklenmeyen kullarıma karşı geceleri tevbe istiğfar ederek temiz kalple uyuyan, gündüzleri zikrimden gafil olmayan, yoksullara, yolculara, muhtaç dul kadınlara ve felaketzedelere acıyıp yardımcı olan kişilerin namazını kabul ederim. Bütün bu yaptığı şeyler yolunu aydınlatan güneşin ışığına benzer. Kendisine ait bir nur olur. Onu azametimle gözler, meleklerimle korurum. Ona karanlıklarda bir ışık tutar, kaba cahillere karşı onda tevazu ve yumuşaklık halk ederim. Kullarım arasında onun derecesi cennetteki Firdevs gibidir.
Adabına uygun namaz kılmayı teşvik bölümü 27. hadis-i şerif. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. Kul huşu ve rüknünü tam yapmaz. Sağa sola bakarak namaz kılarsa namazı kabul edilmez. Kim de gurur ve kibirinden hırkasını yere uzatırsa o kimse Allah katında salih bir kişi de olsa Allah rahmet gözüyle bakmaz, ona merhamet etmez. 28. hadis-i şerif Ebu Darda radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Bu ümmetten ilk kaldırılacak olan fazilet, tevazu ve alçak gönüllülüktür. Hatta herkes böbürlenecek, aralarında bir tek alçak gönüllü göremeyeceksin. 29. hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ten merfu olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Farz namazlar teraziye benzer. Eksiksiz yapan çok kazanır. 30. hadis-i şerif Mutarrif babasından şöyle naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi namaz kılarken gördüm. Göğsünde ağlamaktan meydana gelen tıpkı değirmen sesine benzer bir inilti vardı. Nesai'nin rivayeti ise şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi namaz kılarken gördüm. İçinde tıpkı kaynayan tencerenin sesi gibi ses duyuluyordu. Yani ağlıyordu. 31. hadis-i şerif Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Bedir Savaşı'nda içimizde Mikdat'tan başka süvari yoktu. Ben sahabeler olarak hepimizin uyuyup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sabaha kadar uyumayarak bir ağacın altında namaz kılarken ve ağlarken gördüm. Adabına uygun namaz kılma bölümü 32. hadisi şerif Abdullah İbni Ebu Bekir radıyallahu anh der ki, Ensardan Ebu Talha bahçesinde namaz kılarken küçük bir kuş uçtu ve çıkacak bir yer bulmak için ileri geri gitmeye başladı. Fakat bulamadı. Ebu Talha bunu merak etti ve bir an gözüyle namazda olduğu halde onu takip etti. Gözünü önünden ayırdı. Sonra tekrar önüne bakmaya başladı ise de kaç rekat kıldığını bilemedi.
Bunun üzerine kendi kendine bu malımdan yani bahçemden başıma bir fitne gelmiştir. Halbuki malımın beni iyi işler yapmaya yöneltmesi gerekir diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Namaz kılarken başına gelen hadiseyi ona anlattı ve Ya Resulallah, bahçem sadakadır. Onu istediğin yere verebilirsin dedi. İmam Malik'in başka bir isnatla rivayet ettiği hadis şöyle. Ensardan bir adam Medine vadilerinden biri olan Kuf vadisindeki bahçesinde meyve zamanı namaz kılıyordu. Hurmaların toplanma mevsimiydi ve ağaçlarda bol hurma vardı. Namazda bunlara baktı. Hurmalar hoşuna gitti ve bir an namazdan gafil oldu. Sonra tekrar namaza dönerek devam etmek istediyse de kaç rekat namaz kıldığını bilemedi. Bunun üzerine kendi kendine bu malım namazda huzurumu kaçırdı dedi ve Halife Hazreti Osman'ın yanına gelerek hadiseyi ona anlattı ve bahçem sadakadır. Onu hayır işlerde kullan dedi. Hazreti Osman da orasını 50 bine sattı. Bu sebeple bu bahçeye 50'lik yani 50 binlik adı verdi. 33. Hadis-i şerif Ameş der ki, Abdullah İbni Mesud namaz kılarken Allah'ın huzurunda tevazuundan bir tarafa atılmış kumaş yığını gibi olurdu. 34. Hadis-i şerif ise Ukbe bin Amir radıyallahu anh'ten. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Bir Müslüman eksiksiz abdest alır, sonra ne okuduğunu bilerek namaz kılarsa mutlaka annesinden doğduğu günkü gibi günahlardan tertemiz olur. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımız 1. ciltteyiz. Konumuz namazda yukarı bakmamak. Birinci hadisi şerif Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Namazda gözlerini göğe dikenlere ne oluyor? Neden böyle yapıyorlar? Bu konuda o kadar şiddetli konuştu ki hatta ya bu harekete son verirler ya gözleri çıkarılır buyurdu. İkinci hadis-i şerif ise şöyle. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Namazda gözlerinizi göğe dikmeyiniz. Sonra gözünüz elden gider.
Üçüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. İnsanlar namazda dua yaparken ya gözlerini göğe dikmekten vazgeçerler ya gözleri çıkarılır. Dördüncü hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Biriniz namaz kılarken gözünü göğe dikmesin ki gözü çıkarılmasın. Konuyla ilgili beşinci hadis-i şerif Cabir bin Semure radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. İnsanlar namaz kılarken ya gözlerini göğe dikmezler ya gözlerinin nuru söner. Ebu Davud'un rivayeti ise şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescide girdi ve orada ellerini göğe kaldırarak namaz kılanları görünce şöyle buyurdu. İnsanlar namaz kılarken ya gözlerini havaya dikmezler ya gözleri havada dikili kalır. Terğib ve Terhib hadis kitabımızda yeni bir bölümdeyiz. Bölümümüzün adı namaz kılarken sağa sola bakmamak. Birinci hadis-i şerif Haris el-Eş'ari radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Allah amel etmesi ve İsrailoğullarına da emredip onların da amel etmeleri için Zekeriya oğlu Yahya aleyhisselama 5 temel ibadeti emretti. O da neredeyse bunları ihmal ediyordu. Hz. İsa ona Allah amel etmen ve İsrailoğullarına da emredip onların da amel etmesi için sana 5 temel ibadeti emretti. Ya onlara sen emredersin ya bu işi ben üzerime alırım dedi. Bunun üzerine Yahya aleyhisselam, eğer bu hususta sen benden önce harekete geçersen, suçumdan dolayı yer yarılıp içine girmemden ve azap edilmemden korkarım dedi. Bunun üzerine halkı Beyt-i Makdis'e topladı. Beyt-i Makdis doldu, yer bulamayanlar yüksek yerlere oturdular. Yahya aleyhisselam onlara şöyle hitap etti. Allah bana amel etmem ve size de amel etmenizi emretmem için şu 5 temel ibadeti emretti. 1. Allah'a ibadet edecek, ona hiç ortak koşmayacaksınız. Allah'a ortak koşan kişi, kendi öz malı olan altın veya gümüş para karşılığı bir köle olan ve kölesine işte evim, işte işim, çalış kazancını bana ver diyen efendiye benzer. Köle çalışmış, kârı efendisine değil de başkasına vermiştir. Hanginiz kölesinin böyle olmasını ister?
2. Allah size namaz kılmanızı emretti. Namaz kılarken sağa sola bakmayınız. Allah namazda oraya buraya bakmayan kuluna nazar eder. Ondan razı olur. 3. Allah size oruç tutmanızı emretti. Yanında misk bulunan bir adam bir topluluğun içerisine girdiğinde nasıl o topluluk hayretler içerisinde kalır ya da onun kokusu nasıl onların dikkatini çekerse, oruç da işte böyle bir kişiye benzer. Gerçekte oruçlunun kokusu Allah katında misk kokusundan daha iyidir. 4. Allah size sadaka vermenizi emretti. Sadaka verenlerin hali, savaşta esir düşüp elleri boynuna bağlı olduğu halde, boynu vurulmak amacıyla düşmanlarının önüne getirildiğinde, bütün maddi varlığımı fidye vererek canımı elinizden kurtarmak istiyorum diyen ve canını düşmanlardan kurtaran kişiye benzer. 5. Allah size kendisini çok zikretmenizi emretti. Allah'ı zikredenlerin hali, kendisini süratlice takip eden düşmandan kaçıp, sağlam bir kaleye sığınarak kendini kurtaran kimseye benzer. Bunun gibi kul da kendini takip eden şeytandan ancak Allah'ı zikrederek kurtarır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben de size Allah'ın bana emrettiği şu 5 şeyi emrediyorum. Emrimde ve idaresinde bulunduğunuz kişilerin sözünü dinleyiniz. Bunların emirlerine uyunuz. Allah'ın düşmanlarına karşı savaşınız. Mekke'den Medine'ye, şirkten tevhide hicret ediniz. İslam cemaatinden ayrılmayınız. Zira kim İslam cemaatinden bir karış ayrılırsa, yeniden dönünceye kadar boynundaki İslam ipini koparmış olur. Kim cahiliyet devri yaşayışını sürdürürse, o cehennem ehlinden biri olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü üzerine bir adam, "Ya Resulallah, namaz kılsa oruç tutsa da mı?" diye sorunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, namaz kılsa oruç tutsa da, ey Allah'ın kulları, sizi mümin ve Müslüman diye isimlendiren Allah'a dua ve niyazda bulunuz buyurdu. İkinci hadis-i şerif, Hazreti Ayşe radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den namaz kılarken boynunu sağa sola çevirmenin hükmünü sorduğumda, bu kulun namazından şeytanın çaldığı bir şeydir buyurdu. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Zer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti.
Kul namaz kılarken başını sağa sola çevirmedikçe Allah devamlı ondan yana döner. Kul namazda yüzünü sağa sola çevirince Allah da ondan yüz çevirir. Dördüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, dostum Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şeyi emretti, üç şeyden de nehyetti. Horozun gagasıyla yem topladığı gibi rükû ve secdeleri acele yapmaktan, namazda köpek oturuşu gibi dizleri dikip oturmaktan ve tilki gibi sağa sola bakmaktan nehyetti. Beşinci hadis-i şerif Cabir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dedi. Kişi namazda kıyamdayken Allah yüzünü ona yöneltir, ondan razı olur. Kul sağa sola baktığında Allah, ey Ademoğlu, kime bakıyorsun? Benden sana daha hayırlı biri var mı da ona bakıyorsun? Bana yönel der. Kul ikinci defa sağa sola baktığında Allah yine aynı sözleri söyler. Kul üçüncü kere sağa sola baktığında artık Allah yüzünü ondan çevirir. Altıncı hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dedi. Kul namaza kalktığında sanıyorum şöyle buyurdu. Kesinlikle Rahman Tebareke ve Teala'nın huzurundadır. Sağa sola baktığında Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurur. Kime bakıyorsun? Benden daha hayırlısına mı? Ey Ademoğlu, bana dön. Zira ben senin dönüp baktığından daha hayırlıyım. Yedinci hadis-i şerif Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Ey oğulcuğum! Namazda sağa sola bakmaktan kaçın. Zira namazda sağa sola bakmak tehlikelidir. Sekizinci hadis-i şerif Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. Kim güzelce abdest alır, sonra iki rekat namaz kılar ve Rabbine dua ederse, er ya da geç mutlaka duası kabul edilir. Namazda sağa sola bakmaktan kaçının. Zira sağa sola bakanın namazı olmaz. Nafile namazlarda yapamazsanız hiç olmazsa farzlarda kendinizi zorlayın, dikkat edin. Ebu Derda bir rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim dedi. Kim namaz kılarken sağa sola başını çevirirse Allah ona namazını geri verir. Kabul etmez.
9. Hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud der ki, kul namazda sağa sola başını çevirmedikçe veya abdestini bozmadıkça Allah devamlı yüzünü ona döner. 10. Hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edildi. Biriniz namaz kılmaya kalktığında bitirinceye kadar ona dikkat etsin. Namazda sağa sola bakmaktan kaçınınız. Zira sizden biri namazdayken Rabbi ile konuşuyor sayılır. 11. Hadis-i şerif Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Ebu Ümeyye kızı Ümmü Seleme radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken Müslümanlar namazgaha dikilip namaz kılarken hiçbirinin gözü ayaklarını koyduğu yerden daha ileri geçmiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölünce hiçbir Müslümanın namaz kılarken gözü secde edeceği yerden daha öteye geçmezdi. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın öldüğü ve Ömer radıyallahu anh'ın henüz hayatta olduğu sıralarda hiçbir Müslümanın gözü namaz kılarken kıbleden öte geçmezdi. Sonra Ömer radıyallahu anh ölüp Osman bin Affan hayattayken fitne çıktı, ortalık karıştı, insanlar da namazda sağa sola bakmaya başladılar. Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımız 1. cilt namazda secde yerindeki çakıl ve benzeri nesneleri zaruret olmadıkça elle düzeltmemek ve üflememekle ilgili hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif Ebu Zer radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Hiçbiriniz namaz kılarken alnındaki çakılları silmesin, çünkü rahmet onu karşılıyor. İbn Huzeyme'nin rivayeti şöyle: sizden biri namaz kılarken rahmet ona yönelir. Siz de çakılları düzeltmeyiniz de namazda huzurunuzu bozmayınız. Rahmetten nasibinizi alınız. İkinci hadis-i şerif Muaykib radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Namaz kılarken çakılları düzeltme. Mutlaka yapman gerekiyorsa bir defa düzelt. Üçüncü hadis-i şerif Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den namazda çakılları düzeltmenin hükmünü sordum. O da bir defa yapabilirsin. Hiç yapmaman senin için hepsi de kara gözlü 100 deveden daha iyidir.
Dördüncü hadis-i şerif Hazreti Talha'nın azatlısı Ebu Salih der ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Ümmü Seleme'nin yanındaydık. Akrabalarından saçları omzuna dökülmüş bir genç geldi ve namaz kılmaya başladı. Secde yapmak istediğinde üfledi. Ümmü Seleme öyle yapma. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zenci hizmetçimize ya Rabah, yüzünün toprak olmasından korkma derdi. Tirmizi'nin Ebu Hamza, Ebu Salih, Ümmü Seleme yoluyla rivayet ettiği hadiste Ümmü Seleme der ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Eflah denen hizmetçimizin secde ederken toprağa üflediğini gördü ve ya Eflah, toprağa üfleme, varsın yüzün toprak olsun buyurdu. Huzeyfe radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Bir kulun yaptığı işlerden Allah'ın en çok hoşuna giden namazda yüzünü toprağa koyarak secde etmesidir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabı 1. cilt, namazda eli böğre koymamak ile ilgili hadis-i şerifler. 1. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh namaz kılarken eli böğre koymak yasaklandı dedi. Müslim ve Tirmizi'de hadis şöyle: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan birinin ellerini böğrüne koymasını yasakladı. İkinci hadis-i şerif yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Namazda elleri böğre koymak cehennemliklerin işidir. Yeni bir konu, namaz kılanın önünden geçmemek. Birinci hadis-i şerif Ebu Cehm Abdullah İbni Haris İbni Sımme el-Ensari radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Namaz kılanın önünden geçen kişi kendisine ne kadar günah olacağını bilse 40 durup beklemesi onun için namaz kılanın önünden geçmesinden daha hayırlı olurdu. Ebu Nadr der ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin 40 gün mü, 40 ay mı yoksa 40 sene mi dediğini bilemiyor. Hadisi Bezzar da şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Namaz kılanın önünden geçen kimse kendisine ne kadar günah olacağını bilse 40 sene bekler, önünden geçmez.
Tirmizi bu hadisin Enes'ten de şöyle rivayet edildiğini söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi sizden birinizin durup 100 sene beklemesi, namaz kılan kardeşinin önünden geçmesinden daha hayırlıdır buyurdu. Konuyla ilgili ikinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Sizden biri Rabbi ile münacaatta iken, yani namaz kılarken, kardeşinin önünden geçtiğinde kendisine ne kadar günah olacağını bilse, olduğu yerde 100 sene durmayı attığı bir adıma tercih eder. Üçüncü hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. Sizden biri namaz kılarken önüne koyduğu sütreyle arasından geçen kimseye engel olsun. Geçmekte ısrar ederse geçirmemeye çalışsın. Çünkü o şüphesiz şeytandır. Diğer bir ifade de şöyledir. Sizden biri namaz kılarken önünden kimsenin geçmesine izin vermesin. Gücü yettiği kadar ona engel olsun. Engel tanımazsa şiddetle mani olsun çünkü o şeytandır. Dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Sizden biri namaz kılarken önünden kimseyi geçirmesin. Geçmeye zorlarsa şiddetle mani olsun. Zira onu geçiren yanındaki şeytandır. Beşinci hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Bir kişinin kül olup savrulması, namaz kılarken bir kişinin önünden kasten geçmesinden daha hayırlıdır. Rabbim namazlarımızı düzgünce kılabilmeyi ve kulluğumuza sahip çıkabilmeyi bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.